Herkese selam arkadaşlar. Pet Simulator 99'un yepyeni bir videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu videoda arkadaşlar neler yapacağız? Yani yine bir deney yapacağız arkadaşlar. Yani çok seviyorum bu oyunda bir şeyleri deneyip bir şeyleri yani öğrenmeyi, keşfetmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yeni bir karakter aldım. Pardon, yani yeni bir karakter aldım derken yeni bir karakter açtım arkadaşlar. Benim bütün huge petlerimi gördüğünüz gibi verdim. Huge petlerin yanına gördüğünüz gibi bende olan exclusive petleri verdim arkadaşlar. Bir tane de şu an bu oyunda bulunan en güçlü peti karaktere aktardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda hiç zaten yani kasmadım. Herhangi bir şekilde hiçbir şekilde karakteri geliştirmedim. Şöyle arkadaşlar yani itemlara girdiğimizde şu meyvelerden 20'şer tane verdim. Ondan sonra şu işte şu pet hızlandırma, fazla vurma vesaire falan onlardan 5'er tane falan verdim. Yani yanıma bir şey 20 tane şey dinamit aldım. İşte 20 tane coinjar vesaire vesaire aldım. Şimdi onun haricinde arkadaşlar bizim kasarken bize yani yarayacak olan potlardan 5'er tane üstüme aldım. Bir de arkadaşlar burada çok sağlam enchantlardan şöyle kendime yani 3'er 5'er tane attım. Şimdi arkadaşlar şimdi bu videoda ne yapacağız? Kasmaya başlıyoruz. Oyuna en iyi huge'lerle başlarsanız, yani en iyi petlerle başlarsanız arkadaşlar, yani oyun ne kadar kolay oluyor. Yani cidden çok merak ediyorum. Bu arada ben zaman tutacağım arkadaşlar. Bakalım yani birinci yani rebirth'imizi kaç dakikada atacağız? Nerede zorlanacağız? Hani ne yapacağız? Yani tamamen çok merak ediyorum. Hani belki yani birazcık yani ilgi çekici olur diye arkadaşlar. Sıfırdan bir karakter full artı full başlarsa hani ne olur? Tamamen bunu görmek için bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık bir 50K'da elmas attım buna. Yani şey olur hani en azından pet alırken yani elmaslarla seri seri yani alırız. Çünkü çok fazla petimiz var gördüğünüz gibi. Yani bunların çoğunu takmak istiyorum. Tabii ki de hepsini takamayız ama dediğim gibi çoğunu takmaya çalışacağım. Şimdi hemen arkadaşlar videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen kasmaya başlayalım şöyle bir. Bu arada tabii ki de kasmadan önce hemen şöyle şunları da bir basalım. Şimdi buraya ne enchant takalım arkadaşlar? Strong pet mi taksak, kritik mi taksak? Hadi şimdilik strong pet takalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi şunlardan ilk etapta 5 tane yiyeceğim arkadaşlar. Şunlardan 2 tane. Şundan da 2 tane yiyelim. Şundan da arkadaşlar 5. Şundan da 5 tane yiyelim hemen. Şimdi arkadaşlar evet, şimdi ben niye bu huge'leri taktım arkadaşlar? Bakın bunun leveli 71. 68, 67, 67. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bakın burada levelin altında daha fazla damage vurduğunu görüyorsunuz. Yani ben burada yani en iyi levelleri taktım. Hemen arkadaşlar birinci map'imizi şöyle açalım. Ya bu arada şu rank kısmını ne yapsak bilmiyorum. Hani kasmaya çalışalım mı? Ondan sonra çalışmayalım mı bilmiyorum ama Yani orayı da yavaştan ilerletiriz. Şimdi arkadaşlar hemen şunları bir toplayacağım. Şöyle bir toplayalım arkadaşlar. Şu levelleri yüksek olanları tekrardan taktım. Şimdi 7 tane pet takıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen gördüğünüz gibi hemen paramızı topladık. Şöyle hemen bir açalım. Hemen seriden arkadaşlar hiç zaman kaybetmeden devam ediyorum. Bu arada zamanı tutuyorum ben arkadaşlar. Söyleyeceğim size kaç dakikada hani nereye kadar falan geldik diye. Aslında hemen yani birinci rebirth'e doğru gitmek istiyorum. Çok fazla zaman kaybetmeden. Aslında şu rankı da geliştirsek mi bir yandan diye şu an onu düşünüyorum ama. Şöyle arkadaşlar en azından şu şeyi bir geçelim. Birinci rankı. Ben hemen şu görevi bir halledeyim. Hemen şöyle arkadaşlar çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz açmaya. Hemen şu rank ödüllerimizi toplayalım. Hemen şöyle şu birinci ranka geçmek istiyorum arkadaşlar. Tahminimce bir yani dördüncü ranka falan geliriz diye düşünüyorum tahmini olarak. Bu arada kasacağım arkadaşlar rankı da. Şöyle bir kasalım, zaten hemen mapleri çok seri bir şekilde açıyoruz. Şimdi hemen bir chest'imiz geldi. Bu chest'i bir kıralım şöyle bir. Evet, şimdi paramızı topladık. Zaten hemen diğer map'i de açabiliyoruz. Bundan sonraki map yani açarız. Kolay kolay, yani o da zor değil. Şöyle hemen tekrardan bir kasmaya devam edelim. Şimdi 50 tane diamond istiyor bizden. 50 tane diamond alabilir miyiz? Ha, bu arada yaptık görevi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen bu rankımız bitti. Hemen şöyle hoverboard'umuzu alalım. Şu hemen bir sonraki map'i açalım. Şu hemen şöyle bir gelelim. Bu arada gördüğünüz gibi görevlerimiz arttı. Hemen şöyle bir iki tane şey yapmışız. Şu ödüllerimizi de bir alalım. Şimdi hemen bu sonraki map'imizi de açacağız arkadaşlar. Hemen şöyle açalım. Şimdi hemen diğer map'imize geldik. Sonraki map'imizi de arkadaşlar açıyoruz. Şu anda 18. map'e geldik arkadaşlar. Yani bayağı hızlı gidiyoruz ya bu arada. Tahminimden de bayağı hızlı gidiyoruz ama artık bir zahmet, o kadar her şeyi bastık arkadaşlar, değil mi? Şu anda yaklaşık arkadaşlar yani 6-7 dakika falan oldu. Böyle hemen gelelim. Rankta bayağı bir ilerledik arkadaşlar. Hemen şu ödüllerimizi topluyoruz. Hemen şimdi map'leri biraz seri seri geçeceğim arkadaşlar. Şu rankı yaparken birazcık paramız çok birikti. Şeyi merak ediyorum. Şuraya bir yollasak. Yani buradan ne kadar gelecek? Bakalım 60k paramız var arkadaşlar. Şöyle şuradaki parayı da bir toplayalım. Şöyle bakalım. Neredeyse 40k geldi. Bu arada bayağı iyi. Şöyle hemen bir geçelim. Hemen şurada bir ödülümüz var. Hemen şu ödülümüzü alalım. Bu ödülümüzü aldıktan sonra hemen diğer map'i de açalım. Şöyle hemen serisinden arkadaşlar kasmaya devam. Şimdi arkadaşlar hemen diğer map'i de açtım. Şöyle bir gidelim. Hemen zaman kaybetmeden bir diğer map'e de gidelim arkadaşlar. Şöyle 350k dedi, şimdi açtık. Şimdi arkadaşlar tekrardan en başa gitmemiz lazım. Çünkü yani şu petlerimizi birazcık geliştirmemiz lazım. Ne kadar kalmış? Yani bu rankı bitirip mi gitsek acaba diye düşünüyorum. Ama yok, yani biz gidelim.
Yani biz fazla zaman kaybetmeyelim. Hemen bir gidelim arkadaşlar. Bu arada hoverboard'umuzu aldık. Çok iyi oldu. Şimdi artık daha seri seri hareket edebiliyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan bir K diyor. 1.25, 1.5 arkadaşlar. Evet, şimdi birazcık daha aldık. Ondan sonra pet takmamızı. Şimdi daha fazla pet takıyoruz. Şimdi işimiz daha da kolaylaştı arkadaşlar. Şöyle hemen bir kaldığımız yere gidelim. Şimdi arkadaşlar hemen 25. map'imize geldik. Şöyle bir rebirth'imizi atalım. Bakalım kaç dakikada gelmişiz. Çok hızlı oldu ya. Aslında birazcık zaman da kaybettim ama yani yine de fena değil arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bize bazı ödüller verdi. Hemen onları alıyoruz. Yaklaşık yani bir 10 dakika falan gitti herhalde. Yani bir 10-15 dakika içinde arkadaşlar hemen birinci rebirth'imizi attık. Hemen şöyle seri seri bir diğer iş maplerimize bir geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen seri seri maplerimizi açmaya devam edeceğiz. Ben birazcık rank kastığım için arkadaşlar yani bayağı bir para kasmış oldum. Şöyle hemen burayı da açalım. Şöyle görevimiz var arkadaşlar. Hemen bir 3 tane şöyle bir enchant'ımızı alalım. Hemen burayı da açalım. Şimdi şöyle hemen rankımızı göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son iki ödülümüz kaldı. Son iki ödülü de aldıktan sonra arkadaşlar rank 3'e hemen geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen rankımız bitti. Şöyle şu son ödülümüzü de aldık. Şuradaki ödüllerimizi aldık. Evet, rank 3'e arkadaşlar geçmiş olduk. Şimdi hemen seriden arkadaşlar maplerimizi açmaya devam edelim. Şöyle hemen diğer map'imizi de açalım. Şimdi bundan sonraki map'imizi açamayacağız. Hemen burada biraz daha şöyle bir kasalım. Şimdi arkadaşlar tekrardan şu fazladan pet takma yerine geldim. Hemen şunları da bir seriden bir toplayalım. Şöyle bir alalım arkadaşlar. Şu anda bütün huge'leri takabiliyor muyuz? Yok. Sanırım takamıyoruz. Aynen öyle. Son 4 tane huge'ümüz kaldı arkadaşlar. Şu anda toplamda da gördüğünüz gibi yaklaşık 16 tane de pet takıyorum ve pet takımın hepsi huge arkadaşlar. Hemen şöyle son map'imize doğru bir gidelim. Şimdi hemen seri seri map'lerimizi tekrardan açmaya devam edelim. Şöyle bakalım, şöyle bir açalım arkadaşlar. Yaklaşık şu ana kadar 23 dakika olmuş arkadaşlar. 23 dakikada gördüğünüz gibi bir tane rebirth attık arkadaşlar ve şu an tüm map'leri açmaya devam ediyoruz. Şu anda da arkadaşlar tam 15. map'teyiz. Ya şu rankı da yani bir yandan kasmaya çalıştığım için aslında bir tık daha hani böyle bir zaman kaybediyoruz ama yapacak bir şey yok yani. Sonuçta o da şart olduğu için arkadaşlar. Yani onu da yani elbet kasacağız. Bu arada arkadaşlar bir tane daha bizim enchant yerimiz açılmıştı. Oraya da ne koysak? Hadi coins koyalım arkadaşlar ya. Hemen şöyle seri seri yani mapleri açmaya çalıştığımız için coins koyalım arkadaşlar. Fazladan coins alalım. Şöyle hemen bir geçelim. Hemen sonraki map'e.
Bundan da bir sonraki map arkadaşlar. Şimdi hemen şurada birazcık kasmaya devam. Şimdi arkadaşlar bizim hemen meyvelerimiz bitmiş. Hemen bunları basmayı şey yapmayalım, unutmayalım. Tekrardan 5'er tane basacağım arkadaşlar. Çünkü dakikamızı hesaplayabilmek için. Zaten yani biliyorsunuz bunların bir tanesi 5 dakika arkadaşlar. Biz şu ana kadar 25 dakikada şu anda geldiğimiz nokta burası. Hemen bir sonraki map'i de açacağız arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şundan basalım. Bir iki tane. Şu hemen şu diğerlerinden basalım. Hemen şöyle bir seriden map'imizi açalım arkadaşlar. Hemen bir sonraki map'imizi de açabiliyoruz. Hemen orayı da açalım. Şöyle seri seri bir geçelim. Sonraki map'i açtım arkadaşlar. Hemen bir sonraki map'i daha açtım. Böyle hemen gelelim. Burada para kasmaya devam edelim. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz yani bayrak falan hiç kullanmıyorum. Çünkü yani map'leri hemen geçiyoruz. Yani bir 15 saniye kalıyoruz. Yani 15 saniye içinde yani şu bayrakları atmak çok mantıklı olmayacağı için arkadaşlar. Şöyle hemen seri seri geçiyoruz. Hatta paramız birikmiş. Şöyle hemen şu suyun altından bir çıkalım. Yani bu suyun altını çok sevmiyorum arkadaşlar ya. Çok hoşlanmıyorum. Şöyle hemen yani olabildiğince orayı da geçtik. Şöyle hemen diğer map için zaten paramızı biriktirdik. Şöyle hemen bir toplayalım paralarımızı. Şimdi hemen arkadaşlar tekrardan geldik. Gördüğünüz gibi birinci rebirth'e attığımız yerde şuradan magnet var. Şu magnetimizi alalım. Hemen şöyle arkadaşlar diğer map'i de açalım. Evet şu an 26. map'e sonunda gelmiş bulunuyoruz. Hemen buradaki map'imizi de şöyle bir açalım. Şöyle şurada bir chest'imiz varmış. Onu da bir kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar cidden oyun böyle çok basitmiş ya. Yani şimdi şöyle bir düşünüyorum hani şu an siz belki sorabilirsiniz ya bu kadar güçle biz nasıl zaten oyuna başlayacağız diye de arkadaşlar. Yani şimdi Pet Simulator X'ten zaten herkes huge'ünü falan buraya yollayarak geldi. Yani bu arkadaşlar bu oyunun ilk zamanda yani şimdi nasıl bir duygu yaşamış? Yani nasıl geçmiş? Kolay mıymış? Zor muymuş? Yani az çok onları anlamak için aslında şöyle bir çekiyorum. Yani videoyu. Hem de merak ettiğim için tabii ki de. Yani Pet Simulator X'ten buraya pet aktaran arkadaşlar için bayağı bir oyun kolaymış arkadaşlar. Yani biz hiç bu kadar <laughs> yani böyle şey kolay geçememiştik ama hani onlar için bayağı bir kolaymış. Şimdi hemen seriden zaman kaybetmeden arkadaşlar hemen diğer maplerimizi de açmaya başlayalım. Böyle hemen iki tane açtık. Buradaki neymiş arkadaşlar? Pet Speed'miş. Bunu da alalım. Lazım olur. Evet arkadaşlar şu anlık tam olarak 31. map'e geldik. Yani ikinci rebirth'e adım adım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi rankımız burada. Hemen rank 4 olacağız. Çok az kaldı. Şimdi tek sıkıntı şu arkadaşlar, ben üstüme komet almayı unutmuşum. Şöyle bir tane vardı üstümde arkadaşlar. Kometi attım. Hemen şöyle bir kıralım arkadaşlar kometi. Yani çünkü bu ranklar şey kısmında geldi.
Yani bilmiyorum, yani bu birazcık bizi sıkıntıya sokabilir yani bu komet işi ama şöyle hemen biz diğer mapleri şöyle bir açmaya bir devam edelim arkadaşlar. Şöyle hemen serisinden bir açalım çünkü bayağı bir paramız birikti. Şu rankları yapmak için mapleri açmamıştım arkadaşlar. Şimdi hemen maplerimizi açalım. Sonunda arkadaşlar 4. ranka geldik. Yani burada bayağı bir uğraştım. Fakat sorun değil. Yaklaşık arkadaşlar şimdi şu meyvelerimiz bitince tam 50 dakika olacak. Şimdi peki biz ne yapacağız? Şimdi gördüğünüz gibi bayağı bir para kastık ama tabii ki de bu paradan önce arkadaşlar hemen şöyle bir fazladan pet takma almaya gitmemiz lazım. Hemen şöyle geldik arkadaşlar. Hemen şunları bir toplamamız lazım. Bakalım hepsine paramız yetecek mi? Yetti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fazladan pet takmalarımızı aldık. Şöyle hemen kalan huge'lerimizi bir takalım. 4 tane de arkadaşlar gördüğünüz gibi yerimiz kaldı. Buradaki exclusive petlerimizi taktık arkadaşlar. Şimdi şeye gidelim. Map kısmına gidelim arkadaşlar. Bakalım buradan şimdi kaça kadar açacağız. Şimdi onu da çok merak ediyorum. Yaklaşık yani 50 dakikada geldiğimiz nokta bu arkadaşlar. Rank 4'e geldik. Rank 4, 4'ten sonra arkadaşlar bakalım hangi map'e kadar açabileceğiz. Şimdi burayı da açarsak arkadaşlar. Şimdi 43'teyiz. 43'e kadar gelmişiz arkadaşlar. Şu anlık tam dediğim gibi yani 50 dakika içerisinde bir rebirth attık. Rank 4'e kadar geldik. Map olarak da arkadaşlar 42'deyiz. Şimdi gerçi hemen 43'e de yani geçebiliriz. Yani gördüğünüz gibi çok seri bir şekilde paramızı çok rahat bir şekilde kasabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen bir maplerimizi tekrardan bir açabildiğimiz yere kadar açalım. Arkadaşlar şunu fark ettim. Orada biz pot basmayı unutmuşuz daha demin. Yani birinci partide şey yaptık, pot bastık fakat ondan sonra basmayı unutmuşuz. Şimdi ben tekrardan potlarımı bastım bu arada. Tabii onlar da bizi etkileyecek ama yani yapacak bir şey yok artık. Yani bir saate doğru gidiyoruz. Bu arada şurayı da açabiliyormuşuz. Hemen burayı da açalım. Fazla zaman kaybetmeden arkadaşlar şöyle gelelim. Evet. Şu an 44'teyiz arkadaşlar. Kasmaya devam. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir seriden bir maplerimizi açalım. Bakalım 50'ye kadar açabilecek miyiz? Şu an işte 48'e açıyoruz. Şu anda arkadaşlar kasmamız lazım. Sıkıntı yok. Hemen kasalım arkadaşlar. 50. map'i açtıktan sonra hemen ikinci rebirth'imizi atalım. Şimdi arkadaşlar sonunda geldik. Hemen şöyle bir açalım. Yaklaşık 1 saat 10 dakika falan civarı arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi diğer rebirth'imizi atıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci rebirth'imizde 1 saat 10 dakika içerisinde atmış bulunuyoruz. Şöyle hemen bir rebirth'i attıktan sonra bir şey genel bir görüntümüze bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar toplamda 24 tane gördüğünüz gibi pet takıyoruz. Ondan sonra Buradaki enchantlardan daha şu an 2 tane takabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben yani bütün ağırlığı şu rank 5 olmaya vereceğim. Çünkü rank 5 olmamız lazım. Bunun sebebi de şu arkadaşlar, şuradaki gördüğünüz gibi bir tane enchant yerimiz açılacak. Ben şimdi hemen şu rankı birazcık kasmaya çalışayım. Sonunda rank 5 olduk arkadaşlar. Hemen seri bir şekilde şöyle mapleri hemen bir açmaya başlayalım. Bu arada bunu almamışız. Şimdi rank 5 neden önemli arkadaşlar? Şöyle hemen bir ödüllerimizi toplayalım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bizim bir tane daha yerimiz açıldı. Şimdi buraya da ne koysak acaba? Şimdi ben hemen seri seri gitmek için arkadaşlar Coins 5 koyuyorum. Şu an yaklaşık bakayım ne kadar olmuş. Yaklaşık 1 saat 45 dakika olmuş arkadaşlar. Biz 1 saat 45 dakika içerisinde ne yaptık? Rank 5'e geldik arkadaşlar. Rebirth attık 2 tane. Şimdi bundan sonra full arkadaşlar mapleri açacağız. Yani bundan sonrası tamamen yani maplere bağlı. Şöyle hemen bir Diamonds ödülümüz de varmış. Hemen onu da alalım. Bu arada seri seri açıyoruz. Çünkü bayağı bir para kastım. Yani çünkü şu ranklarla bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Yani bayağı bir dedim yani bir yarım saat falan uğraştım. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Hemen mapleri açmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar 40.'yı açıyoruz. Şu anda hiç zorlanmıyoruz arkadaşlar. Çok seri bir şekilde gidiyoruz. Yani hiç problem yani olmuyor. Yani çok sıkışacağımızı da zannetmiyorum ama arkadaşlar sıkışırsak yani buradaki ödüllerimiz var arkadaşlar. Hemen bunları alırız. Böyle çok rahat bir şekilde maplerimizi geçeriz. Bakın zaten ben konuşurken hemen açıldı arkadaşlar. Hemen şöyle 41'e geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar yani burası hemen 4'e geldi. Aslında burası da kasılır. Yani mapleri açmadan ama şu an biz yani oyunu bitirmeye çalıştığımız için şu anlık rank 5'te bekleteceğim arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım toplamda ne kadardı arkadaşlar. Komple bütün mapleri açabileceğiz. Sonunda arkadaşlar 50. bölgeye geldik. Şöyle hemen bir map'imizi açalım. Yani son 13 map kaldı. Şu an yaklaşık yani 1 saat 52 dakika falan oldu arkadaşlar. Yani hedefim tam yani 2 saatte tamamen oyunu bitirmek ama şöyle bir bakalım yani burada zorlanacak mıyız? Yani olmadı elmasımız var arkadaşlar. Yani gideriz pet takma falan alırız, hallederiz, çözeriz. Çok sıkıntı değil zaten dediğim gibi buradaki yani ödüllerimi de bekletiyorum. Böyle birazcık bir kasılayım bakayım. Şimdi arkadaşlar bir tık zorlanmaya başladık. Şöyle bir yani alabildiğim kadar pet takma alacağım arkadaşlar. Normalde 24 tane takıyorduk arkadaşlar. Şimdi 30 tane takıyoruz. Hemen şuradaki exclusive petlerimizi bir takalım arkadaşlar. Tekrardan bir gidelim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar size. Hani şu andaki zorluk nasıl diye. Şu an gerçi bir önceki map'te kasıyordum. Burada coin jar var diye ama neyse o çok önemli değil. Şöyle bir gelelim arkadaşlar. Hatta şöyle bir tane bayrak atalım. Şöyle. Yani gördüğünüz gibi aslında fena değil yani. İşte kasılıyor. Aslında burada TNT'lerimiz var. Yani onları da kullanabiliriz. Yani gördüğünüz gibi yani bu TNT'leri attığımız zaman çok rahat bir şekilde geçebiliyoruz. Çok sorun sıkıntı yaşamıyoruz. Şöyle hemen bir gelelim.
Tekrardan bir TNT atalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar para gelecek. Oo. Neredeyse zaten yani yarıya kadar neredeyse dolduruyor. Tam yarı değil ama arkadaşlar. Yani 3'te 1'i diyebiliriz. Hemen şöyle bir TNT daha atarsam tamamı dolacak mı? Yok, tamamı dolmadı. Çok sıkıntı değil. Şimdi hemen kasalım arkadaşlar. Hemen diğer map'i de açalım. Şu anda bakayım. Şu anda tam 2 saat aslında doldu arkadaşlar. Yani 2 saatte açamamış olduk. Şöyle bir hemen bakalım. Gerçi daha önümüzde arkadaşlar 2, 4, 6, yani bir 8 tane daha map'imiz var. Aslında hemen bunları açarız ya. Aslında hedefim tam 2 saatte arkadaşlar ama yani maalesef 2 saat olmadı. Sonunda oyunu bitirebildik arkadaşlar. Tam olarak 2 saat 5 dakikada full huge arkadaşlar. Ondan sonra full enchant, full pot, tamamen oyunu bitirdik. Ya daha kısa sürede biter miydi? Belki de çok hani böyle kassanız, hani böyle çok hardcore böyle yani oynasanız belki yani 2 saatin altında da bitirme şansınız var arkadaşlar ama yani 2 saat 5 dakika sürdü. Ya çok mu çok değil yani. Gerçekten yani oyuna böyle yani başlamanın bayağı bir yani avantajı var ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Tabii ki de buradaki rankımız yani 5'te kaldı. Tabii bunu da arttırmamız lazım. Çünkü yani bildiğiniz gibi yani buradaki enchant'ımız yani rank 8'de bir tane daha açılıyor. Bu enchantlar çok önemli arkadaşlar. Fakat hatta buradaki ödüllerimizi dahi yani kullanmadan çok rahat bir şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi son map'e geldik. Böyle hemen ben bir base'e gitmek istiyorum arkadaşlar spawn'dan. Vallahi arkadaşlar yani dediğim gibi merak ediyordum. Acaba hani böyle full bir halde başlarsak nasıl bir sonuç elde edebiliriz diye. Dediğim gibi yani 2 saat 5 dakikada tamamen oyunu bitirmiş olduk. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda, diğer canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.